Sergen şu an tek başına kaldı. Sergen Yalçın. Sergen ve gol! Beşiktaş 1-0 önde Sergen Yalçın'la. 53. dakika. Kadıköy'de sevinen taraf siyah beyazlılar.
Karev. Ahmet Dursun. Tümer. İkinci hareket. Tümer karşı karşıya. Tümer vurdu, gol oldu. Tümer attı. Tümer attı. Beşiktaş 1-0 önde. Tümer taraftarına koşuyor. Beşiktaş 1-0 önde. Tümer attı. Gol Tümer. Kadıköy'de Beşiktaş 1-0 önde. Maçta 27. dakika Tümer'in golü. Pas İbrahim Akın'dan. Ali Güneş. İbrahim Akın. Bir çalım. Şimdi pas. Ali Güneş. Koray yerde gol! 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 Koray attı. Tarihi bir maç izliyoruz, tarihi. Koray'ın golü. Beşiktaş 4-3 önde. 10 kişi Beşiktaş 4-3 önde. Tarihi süper bir derbi.
Teo. Filip Holosko. Filip Holosko. Filip Holosko. Filip Holosko! 64. dakika. 2-1 oluyor derbide skor. Filip Holosko. İbrahim Üzülmez. İbrahim Üzülmez. Vederson hazırlık yapıyor oyuna girmek için. Orta şut ve gol! Muhteşem bir gol! 54. dakika Michael Fink. Beşiktaş 1-0 öne geçiyor Michael Fink. Bu sezon ikinci golünü atıyor Alman futbolcu. İnönü'de Beşiktaş'ı 1-0 öne geçiriyor.
Tümer içeri kesebilir. Tümer bıraktı. Kleberson! Muhteşem bir gol! Jose Kleberson 1-1. 90. dakika golü. İnönü'de büyük sevinç. Kleberson bir füze gibi kaleyi gördü ve skora dengeyi getirdi.
Şimdi Beşiktaş atakta, derinlemesine pas. Larin döndü arkadaşına. Ceza alanı dışı Aboubakar sıyrılma çabasında. Aboubakar şut ve nefis bir gol. Aboubakar attı. 4. dakika. Aboubakar, Beşiktaş 1-0 önde.
Pepe. Babel. Kaleye baktı. Sert bir şut, gol. Mükemmel bir gol. Babel. 40. dakika nefis bir gol attı Babel.
Ziegler. Hilbert araya girdi. Quaresma. Çok süratli ceza alanına yöneldi. Mustafa koştu. Savunma kapanıyor. Christian Ernst geldi. Atak sürüyor. Sima şut çekecek. Vurdu! Gol! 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 Müthiş bir gol! Öyle bir vuruyor ki topa. Nefis bir gol atıyor maçta 12. dakika. Mermi gibi bir şut. Sezonun golü adeta.
İnönü'de Beşiktaş.
1-0 önde. Çok klas bir gol.
Negredo top önünde kaldı. Negredo sıyrıldı rakibinden, Jose de Souza süratle geliyor. Pozisyonunu bozma çabasında ama Negredo'nun önünde. Sağ kanattaki boşluğa. Quaresma ceza alanı içinde. Quaresma vurdu ve gol! Mükemmel bir gol attı Ricardo Quaresma. 77. dakika. Beşiktaş 1-0'dan geriye dönüyor.